Naht sanatıyla uğraşan herkesin çok iyi bildiği bir şey vardır. Kesim ne kadar hassas olursa, ortaya çıkan eser o kadar etkileyici olur. Bugün sizlere bu hassasiyeti en üst seviyeye taşıyan özel bir yardımcıyı tanıtmak istiyorum. Mafsallı gerdirme sistemine sahip kıl testere ucu kolay bağlama aparatı. Mafsallı yapısı sayesinde testerenizle her açıya rahatlıkla ulaşabilir. Zor motifleri bile kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Dayanıklı metal gövdesi, uzun ömürlü kullanım sunarken, mafsallı gerdirme sistemi sayesinde kıl testere ucu değişimini saniyeler içinde kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi birlikte küçük bir kesim örneği yapalım. Gördüğünüz gibi, aparat sayesinde hatasız ve estetik bir sonuç elde etmek çok daha kolay hale geliyor. Eğer siz de naht sanatında ustalaşmak ve daha profesyonel sonuçlar elde etmek istiyorsanız, bu aparat kesinlikle atölyenizde bulunmalı. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.